Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Çocuklar biz bugün ne yapıyoruz?
Jel yeme yarışı.
Jel yeme yarışı.
Jel nasıl yiyeceğiz? Nasıl yapacağız? Göster bir jellerini Metin Ali.
Turuncu, mavi, sarı ve yeşil.
Göster. Oo, Emre sen de.
İkimizde de aynıları var.
İkimizde de aynı renkten jeller var.
İlk önce açacağız.
Evet.
Bunların hepsini teker teker koyacağız.
Tamam.
Ellerimizi arkaya aldıktan sonra anne sen de 3 saniye sayacaksın. Ağzımıza 1, 2, 3, 4 diye ben kazanıyorum daha sonra.
Hop hop hop. Tamam mı? Emre anlaştık mı oğlum?
Evet.
Hadi şimdi
Tamam. Şimdi
Açar.
herkes jellerini açsın tabağına düzgün bir şekilde Metin Ali sırayla koy ki yerken rahat olsun. Oo, Ali bakabilir miyim? Ay sallanıyor.
Turta gibi.
<laughs> Evet. Yunus Emre de.
zaten turta şeklinde.
Ali bence düzgün bir şekilde koy. Sırayla koy, öyle karışık koyarsan güzel durmaz bence.
Ben kare şeklinde diyeceğim.
Ye. Tamam hadi bakalım Metin sen nasıl şey yapacaksın?
Ay patladı.
Ben normal düz.
Oo.
Patlattım.
Hadi bakalım.
Ya inşallah şekli bozulmamış.
Haydi bakalım çocuklar. Ali renkleri çok güzel görünüyor. Onu da bir koyar mısın? Nasıl duracak?
Dur ben şöyle yapmak istiyorum. Dur.
Hmm.
FB olsun.
Çok güzel gözüküyor.
Nasıl istiyorsun? Hadi nasıl istiyorsan. Fanatik Fenerbahçeli.
Ay çok çok kötü nane koktu ya.
Vıcık vıcık.
Nane mi o naneli mi ki?
Hı hı.
Evet, mavi olan naneli.
Ha mavi.
Ben ilk başta gördüğümde böğürtlendi. Ay çok kötü
Oo.
Ben de yaban mersini sanmıştım ilk önce.
lan.
Mavi olan mı?
He.
Bu portakal kokuyor.
Ha.
Arkadaşlar şimdi jellerimizi koyduk. Anne saymaya başla.
Evet bir bakayım jellerinize. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Metin Ali'de de 4 tane jel. Yunus Emre'de de 4 tane jel.
Nane hiç sevmiyorum.
Tamam mı? Ellerinizi kaldırır mısınız? Bir ellerinizi gösterin bana önce. Şimdi ellerinizi arkada bağlayın. Bakayım bakayım. Hadi bakalım. Süpersiniz. Bir de bakın beni dinleyin.
Yeme.
Elini çeken veya elleriyle müdahale eden direkt eleniyor. İkinize de söylüyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Anne o sıra benim yaptım.
O sıra vallahi bilmiyorum. O zaman direkt Yunus Emre birinci olacak. Hadi tamam mı?
Tamam.
Yunus Emre şimdi sayacağım.
Heh, sayızdı.
Bak
Hı.
beni dinler misiniz Yunus Emre? Anneciğim bir durman <laughs> lazım önce.
Hey.
Önce bir durman lazım.
Heh.
Şimdi ağzınızdayken sayılmıyor bakın, tamam mı?
Tam uzatma, anladık.
Ağzındakini de yutan. Tamam hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Tabakta hiçbir şey kalmayacak. Oo! <laughs> Oğlum bu ne? Metin Ali hayırdır sen hepsini kesip kesip yedin. Evet. Bitti mi Yunus?
Şu en sonki naneli.
Bitti mi? Evet süper. Kim kazandı?
Tabii ki de mi.
Yunus Emre birinci.
Ağla.
Sevgili Metin Ali. Bu ne hal?
İşte bir de benden önce yemeye başladı.
Hayır bu ne hal? Niye hepsinin altı kalmış? Evet. <laughs> Metin Ali'den arkadaşlar, Metin Ali'den bir açıklama bekliyoruz.
Üstünü almış, altı kalmış.
Hadi bakalım Metin Ali.
Ne?
Yutamadın mı hepsini?
Altını vermiş, üstünü almış.
Yutamadın mı? Niye böyle yaptın ki Ali?
Üstü kalsaydı Metin'di.
Alamadın mı hepsini ağzına tek seferde?
Üstü kalsaydı Metin. Arkadaşlar şimdi bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber waffle yarışı deniyoruz.
Waffle yarışı yapıyoruz.
Waffle yeme yarışı.
Yarışı yapıyoruz.
Yaptığımız kendimiz, kendi ellerimizle yaptık değil mi bu waffle'ları çocuklar?
Yaptım.
Evet.
Bakayım hanginizinki daha güzeldi?
Benimki daha güzel de.
Benimki
Ama Metin'inki daha küçük. En küçüğünü seçmiş, bana ne?
Ama sen kendin seçtin oğlum. Şimdi ne yapıyoruz?
Yarış olacağını bilmiyorum.
yarışı.
Nasıl yapacağız Metin Ali, anlatır mısın yarışımızın kurallarını?
İlk önce bunu sarıyoruz. Tabii abimiz saramayacak.
Evet.
Daha sonra hapur hapur yiyorum.
Nereden biliyorsun?
Abim de kaybediyor.
Tamam hadi.
Dur.
Şimdi bana bakın ikiniz de. Hayır, ellemek yok Metin Ali.
Bırak.
Metin Ali.
Hayır, şu ayarı yaptım düzgün.
Sadece bakıyorsunuz. Yunus Emre.
3 dediğimde başlıyoruz.
Emre bana bak sen de. Oğlum ne yapıyorsun? Emre. Ne yapıyorsun?
Güzel.
Tamam. Bak şimdi 1, 2, 3 diyeceğim.
Cidden çok güzelmiş.
Oğlum sen zaten waffle'ın yarısını yedin.
Hadi.
Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim, tamam mı çocuklar?
Yani. Dedim.
Waffle'ını ilk tamamen bitiren, ağzında da bitiren birinci oluyor. Tamam bak ağzında kalmayacak, tamam mı? Bak geçen yarışmalarda hep böyle yaptınız. Ağzınız doluyken bitti dediniz ve bu hile oldu.
Evet mi?
Bu şikeye girer sonra. Tamam mı?
Tamam hadi hızlı.
1.
Eli çek, eli çek.
Tamam evet. Yunus Emre bak buraya. 1, 2, 3.
Ki.
Başlayın. Hadi bakalım. Wow Metin. Emre seninkinin içi boşaldı oğlum. <laughs> Hepsi döküldü baksana tabağına. Oo, Yunus Emre arkasında bir şey bırakmayı düşünmüyor herhalde. Zaten bir şey bıraksa kabul olmaz. Emre Metin. Metin. Emre. Emre nasıl gidiyor? <laughs> Emre. <laughs> Oğlum ağzını doldurmuşsun ya. Azar azar alsanıza. Kusacağım. Yavaş Metin. Metin ne durumdasın?
Kötü.
Kötü mü? Zorlamayın oğlum. Yavaş yavaş yiyin. İkiniz de yavaş. Su mu istiyorsun? Su yok. Su içen elenir direkt. Aha. Gittik. Emre'nin zaten tepsinin içi boşalmış. O Emre malzemeleri doldururken iyiydi. Hiç düşünmedin mi bunu? Ha?
Boğazımda kaldı, yutamıyorum.
İstersen bırak yarışmayı oğlum. Bırakacak mı? Ne oldu? Gülme. Gülme. Emre bak boğazında kalırsa bak direkt boğulursun zaten. Metin, Metin, Metin sen kiminle yarışıyorsun oğlum? Gitti gitti. Abi şimdi elli parmaklarını da yiyecek. Wow, wow, wow.
Aha da kiminki bitti şu anda? Ağızda şu anda ikisininki de bitti. Ağızda bitenleri. Ağzında bitirenler bitti desin. Hadi hadi.
Muzum şurada.
Ne?
Muz düştü.
Metin alıp alabilir misin?
Bitti.
Ali? <laughs> Yarışmanın birincisi Yunus. Oo. Süpersin oğlum.
Eyvallah.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ödülümü alabilir miyim?
Tamam.
Su lütfen.
Tamam.